Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Mucit Kadınlar serisinde bugün Florence Parpart'ı işleyeceğiz. Florence Parpart Layman, 1873 yılında doğup 1930'da ölen ve yaygın olarak kızlık soyadı Florence Parpart olarak bilinen, tanınan Amerikalı mucit, öncelikle endüstriyel bir süpürme makinesi ve elektrikli buzdolabı patentleriyle tanındı. Araştırma yaparken Parpart'ın biyografisi hakkında çok az şey bilindiğini ve ancak nüfus sayımı verilerinde bir ev hanımı veya buzdolabının mucidi olarak tanımlandığını gördüm. Kendisi tarafından yazılmış doğrudan bir kaynak olmamasına rağmen hayatı boyunca yayınlanan gazetelerden, patent dosyalarından ve nüfus sayımı verilerinden toplanmış bilgiler ışığında hareket edilmiş. Mucide atfedilen ilk buluş, şehir sokaklarını temizleme işlemini otomatikleştirmek için tasarlanmış bir sokak süpürücüsüdür. Parpart bu buluş için iki patent başvurusunda bulunmuş. Her ikisinde de eşi Hiram Lyman sadece bir yatırımcı olmasına rağmen ortak mucit olarak listelenmiş. Buzdolabında da aynı şekilde patent mevcut. Bunun sebebini araştırdığımda 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında kadın mucitler için yatırım ve ticarileştirmeyi kolaylaştırmak ve kadın karşıtı ön yargı ve damgalamayı en aza indirmek için bir erkeği patentle kısmi ilişkilendirerek ortak mucit olarak eklemek yaygın bir uygulamaymış. Bugün beslenme stilimizi kökten değiştiren icatlardan biri olan buzdolabının mucidi Florence Parpart adlı bir kadın 1913 yılında icat ettiği buzdolabının patentini 1914 yılında aldı. Yiyecekleri daha uzun süre muhafaza etmemizi sağlayan bu icat sayesinde günümüzde birçok besinin tazeliğini günlerce koruyarak daha iyi bir beslenme sistemine sahibiz. Günlük hayatı kolaylaştıracak icatlar konusunda Parpart'ın tek yaratıcılığı sadece buzdolabı değil. Söylediğim gibi daha önce aynı zamanda sokak temizleme makinesinin de patentini alan mucit bu ürünü Amerika'nın birçok şehrine pazarlamıştır. Ruhu ışıklarda huzurla uyusun diyerek yayını sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.